Arkadaşlar bunu başka sorularda da ölçmüştük. Diyoruz ki hangi iki yer şekli birbirini hiç sevmez? Aynı noktada hiç görülmezler. Falezle delta. Çünkü şöyle, falezin olduğu yerde dağ kıyıya paralel yakın, kıyıdaki uçuruma falez diyoruz değil mi? Yani şöyle, şurada, şurada deniz, şu kıyıda dalganın aşındırmasıyla şurada uçurum oluşuyor. Buna falez diyoruz. E burada dağ kıyıya paralel yakın olduğunda deniz derin. Deniz derin olunca ne oluşmaz? Delta burada olmaz arkadaşlar. Yani falezin olduğu yerde deniz derin olduğu için delta olmaz. Delta'nın olduğu yerde ise arkadaşlar deniz sığdır. Kıyıda ova vardır. Yani şöyledir. İkinci çizdiğim şekildeki gibidir. Şöyle düşünün. Şurada deniz var. Dağ kıyıya ya dik ya da geride. Paralel olmasına rağmen dağlar geride. Kıyıda bir ova var. Delta var. Delta'nın olduğu yerde ise deniz sığdır. Kıyıda dağ yoktur. Dolayısıyla burada da falez görmeyiz. O yüzden hangi iki yer şekli birbiriyle aynı noktada görülmez derse falezin olduğu yerde delta olmaz, delta'nın olduğu yerde falez olmaz. Birbirinin zıttı şeyler. Dolayısıyla yanıtımız A şıkkı oluyor arkadaşlar.